Selamun aleyküm. Aliço'yu almaya geldim.
Giremezsin.
Girerim.
Kimsin lan sen?
Yamaç Koçovalı ben.
Yo, Lil Riff 9 K Yo T D K Başla. D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi. D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi. D'yi ayrı yazdın abi.
Ne yapalım bunu? Kalkabilecek mi ki?
K'yi ayrı yazdın abi.
Ki ayrı yazın abi.
K'yi ayrı yazdın, D'yi ayrı yazdın. D'yi ayrı yazdın, K'yi ayrı yazdın, sen hiç mi anlamazsın? İki kelime yazmak bu kadar zor mu? Hayat sana kolay. Sevmediğin peynir gerçekten de lor mu? Ayrı. Şimdi dinle dil refli. Burada dinle yazdıracak sana. Aslında olay basit ama yapamazsan üzerine dökerim can yakar liriklerim, TDK'm ve sözlerim.
Güreşim iyi değil, dur.
Yo. Çok hızlı söyledim. Biraz refli oldum ya. D'yi ayrı yazdın abi.
Sizi gerçekten tebrik ediyorum. Oh.
K'yi ayrı yazdın abi.
Ya çünkü normalde ben böyle olunca Yamaç Koçovalı ben deyince oluyordu yani.
D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi.
Tabii siz genç olduğunuz için, bir de asker kökenli olduğunuz için yani yoksa normalde ben böyle kolay lokma değilim yani.
D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın, D'yi ayrı yazdın.
Dua edin kafamda 1 milyon tane şey var.
Şimdi dur ve dinle, kalemi al eline. Ben de seni seviyorum. Burada D ayrı yazılır. Ben ayrı, sen de ayrı.
Ben şimdi giremiyor muyum?
Hepsi ayrı yazılır.
İstiyorsan bir daha dene de.
E ne olacak böyle?
D'yi ayrı yazın abi.
Konumuz da ilgisi neyse.
Peki.
Hayatın sillesi işte böyle vurur bizi.
Ne diyor bu?
Dinle şimdi bu yürekten gelen sesi. Lil Refli burada işte 2019'da TDK'm ve bebeklerim ve siliklerim ve hepsi burada bitlerim var. Yine refli oldum. Biraz mola veriyoruz.
Aa, estağfurullah.
D'yi ayrı yazdın abi.
Girerim.
K'yi ayrı yazdın abi. D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi. D'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın abi. K'yi ayrı yazdın, D'yi ayrı
Dur, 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 dur.
Kal orada.
yazdın.
Dur, dur, dur. Yavuz Çoban nerede? O olmadan ateş edemezsiniz.
Ne oluyor burada?
Ben sana bu evden uzak duracaksın demedim mi?
Ben de sana geri geleceğim dedim hatırlarsan. Yavuz Çoban, emekli albay. Görünürde 9. taburun iaşesinden sorumluymuş. Ama hiç sanmıyorum, hiç hiç sanmıyorum. Çünkü kendisi Ali Çoban'ın babası. Aliço'nun. Benim Aliço'mun.
Aferin. Dersine iyi çalışmışsın. Güzel. Hadi gir. Al Aliço'nu.
Teşekkürler. Ne tarafta odası?
Oğlum sen deli misin?
Akıl hastanesinde yatmışlığım var bir süre, sayılır mı?
Burada Aliço diye biri yok.
Aliço değilse Ali Çoban. Burada. Onu alacağım, almadan da bir yere gitmiyorum. Yalnız şunu biraz gevşetir misin? Gene bak. Bayılmayayım ben değil mi? Böyle yapınca durman lazım.
Çıkarın bunu buradan.
Gene gelirim. Adresini biliyorum. Bu sefer tankla gelirim. Gene gelirim. Aliço'yu senden kurtaracağım Yavuz Çoban.
Durun. Bodrum'a.